Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir saat önce bulduğum e, uygulamadan bahsedeceğim. Arkadaşlar ya çok kolay bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Ya çok basit arkadaşlar. Burada sorular var ve arkadaşlar kuruş mesela e, birinci sorum mesela yirmi dört kuruşmuş. Basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela sorumuz neymiş? Kovboy filmlerindeki karakterler karizmatik bir şekilde atlarını ne yaparak çağırırlar? Mesela atıyorum neymiş? Islık çalarak. Doğru çıktı mesela arkadaşlar. iki üç saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar size bir sponsor reklamı geliyor. Sesini birazcık kısalım. otuz saniye bir reklam. Bazen şansınız on beş saniye gelebilir, altı saniye gelebilir. Ama çoğunluk olarak hepsi otuz saniyelik arkadaşlar. Bunun bitmesini bekliyoruz arkadaşlar böyle.
Merhaba, ben Kriptokan.
Arkadaşlar uygulama çok kolay bir uygulama. Ee, görevleriniz bittikten sonra yaklaşık on tane görev veriyor diye tahmin ediyorum. on tane görevden sonra arkadaşlar on beş dakika bir bekleme süresi alıyor. on beş dakikadan sonra size yeni görevler veriyor. Görev dediğimde arkadaşlar soru veya YouTube abone olmanızı istiyor. Mesela arkadaşlar şu anda yüklendi gördüğünüz gibi. Bir soru daha yapalım hatta otuz kuruşluk bir soru bakalım. Çemen hangi yiyeceğin etrafındaki karışıma verilen addır? Ya, pastırma diyelim. Aa, <laughs> vallahi salladım bak. Tuttu. Mesela arkadaşlar böyle yaptım. Evet, yine bu reklam çıktı. Arkadaşlar böyle böyle çok kolay bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. YouTube abone var arkadaşlar mesela. YouTube'a ıı, kanal koyuyorlar sizler için. O kanallara abone oluyorsunuz. Öyle de geliyor.
Merhaba, ben Kriptokan.
Şansımıza bu sefer YouTube abone gelmedi. Abone gösteremeyeceğim. Ya abone var ya da arkadaşlar bu tarz sorular soruyor. Çok kolay bir şekilde kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar günlük, yani şöyle söyleyeyim. Hepimiz zaten evdeyiz karantinada. Ya size zaten bildirim geliyor. Yeni görev bildirimi. Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Ee, mesela diyor ki göreviniz açıldı tarzında yeni görevler var diyor. Onları yapabiliyorsunuz. Ee, beş üç mü değilmiş. Bilmiyorum yani, vallahi bilmiyorum. Mesela yanlış olduğu zaman da böyle yapıyor arkadaşlar. Size bir reklam geliyor. Buradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çıkıyorsunuz. Ee, hangi ilgili terimlerdir hiç bilmiyorum ama kayak diyeceğim. Yanlış. Böyle yanlış olduğu zaman da arkadaşlar yanıyor sorularınız. Bu arada gerçekten bilmiyorum. Ha siz ben hızlıyım diyorsanız arkada bilgisayar falan varsa hemen kısaca oradan yazabilirsiniz. Ama e, soruların süreleri var. Arkadaşlar sonra çıkar önlerinin koyunudur. Yanlışmış mesela, Konya dedim bak. Şu anda mesela yanlış üstüne yanlış yapıyorum. Çok güzel. Böyle gidiyor işte arkadaşlar. Tabii ki yanlış yapacaksınız. Hani böyle böyle öğreniyorsunuz. Hamur parçalarını yassılaştırıp ortadan ceviz içi ve yağ konarak fırında pişirilen ve piştikten sonra üzerine şerbet dökülen tatlı hangisidir? Tulumba mı? Değil. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Şu an çok cahilliğimi konuşturdum ya.
Ya böyle böyle kazanıyorsunuz. Hatta şu soruları seriden bitireyim. Kovalamacı oynarken söylenen çocuk tekerlemesinde tazının tutmaya çalıştığı hayvan hangisidir? Ceylan mıydı, tavşan mıydı? Bak bunu da bilmiyorum. Harbi şu an var ya kafam nasıl bir şeyim ya. Cahilliğimi çok fena konuşturdum. Yorumlara <laughs> ne istediğinizde düğün konvoyunun önüne kesen çocuklar hangisinde para aldıktan sonra yolu açarlar. Zarf ya, bunu da bilmeyecek kadar şey değilim. <laughs> Cahil değilim. Çok şükür. Evet. Ya böyle işte mesela otuz saniyelik bir daha soru e, sorun diyorum ya. Reklam geldi. Evet, böyle şeyler geliyor. Mesela burada direkt arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar birazdan hemen şöyle geldik. Ve menajeri bir aldık gençler. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şimdi bir dakika menajerler alacağız. Menajer şöyle iki tane menajer şöyle level atlatacağız. Böyle ya, böyle oyunlar oynamayı ben seviyorum. Hatta bakın çok seri bakın. Şöyle aç, şöyle menajerler al. Ya böyle böyle gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Çok hoşuma gidiyor ya böyle oyunlar. Oynamalı reklamlar böyle çok hoşuma gidiyor. Evet, videoyu bu arada biraz uzun tutacağız herhalde. Neyse gençler, tanınmış kişiler yanlarında birileriyle gazeteciler hakkında aralarındaki ilişki hakkında nasıl bilgi verirler? Ben tanımıyorum, sadece arkadaşı. Sadece arkadaş izlerler ya. Birazdan kod şeyini de söyleyeceğim arkadaşlar. Burada referans kodu diye bir şey var. Referans kodu mu? Bir kod var arkadaşlar. Bu kod sayesinde ne-, neler oluyor? Herhalde büyük ihtimal hiç, yani bu arada arkadaşlarıma mesaj attım ama indiren olmadı. Ee, yani kod vermediler hiçbir şekilde bana. Ee, Instagram'dan herkese teker teker D M'den atacağım.
Merhaba, ben Güçlü Okan.
Arkadaşlar yorumlar kısmına da ben birazdan göstereceğim arkadaşlar. Kopyala yapıştır olarak e, referans atabilirsiniz. Benim referansım büyük ihtimal açıklama kısmında olacak kodum. Onu da arkadaşlar e, kullanabilirsiniz. Siz de atın arkadaşlar, hep beraber kazanalım. Şimdi arkadaşlar geldi. Şimdi arkadaşlar buradan e, mesela ödeme var ama arkadaşlar bu mesela atıyorum e, seçin arkadaşlar, buradan istediğiniz şeyler var arkadaşlar. Buradan ama iki yüz T L yapmanız gerekiyor. iki yüz T L yapmak da zor değil. En fazla iki üç gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani zorlarsanız veya nasıl diyeyim, hani bir hafta içinde kesin yaparsınız, ondan eminim. Bu arada bizim için, hani öğrenciler için gerçekten çok güzel bir şey bence. Zaten evdeyiz hepimiz, karantina, korona. Ee, şimdi referans kodu paylaş var. Bir de referans kodu gir var. Referans kodu gir var. Buradan arkadaşlar arkadaşlarımızın veya sizin e, referans kodu Heh. Arkadaşlar bir, bir kullanıcı, yani bir kişiden bir kere referans kodu girebiliyorsunuz. Zaten referans kodları hiç değişmiyor. E, belki yanlış bir şey söylerim diye okudum. Arkadaşlar size mesela referans kodu mesela böyle bir şey verecek. Mesela salladım. Bunu kullanacaksınız arkadaşlar ve büyük ihtimal size bu para verecek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu uygulama çok arkadaşlar nasıl desem çok e, reklam yapıyor ve bence para buradan geliyor. Arkadaşlar buradan işte referans kodu paylaş var. Buradan işte referans kodları paylaşabiliyorsunuz. Referans kodunu Instagram'dan arkadaşlar e, D M'den direkt yani seri bir şekilde gönderebilirsiniz. Ben herkese videodan sonra göndereceğim arkadaşlar. Umarım herkes benim gibi kazanır. E, ben elimden geleni yaptım. Dediğim gibi referans kodu verin arkadaşlar. Herkes birbirine versin. Eşinize dostunuza söyleyin. Gerçekten güzel bir uygulama. E, on iki dakika sonra yeni görevler gelecek. Çok bilemedim. <laughs> Hatta neredeyse hiç bilemedim. Videoda bir buçuk lira falan anca kazandım. Sağlık olsun. Beni izlediğiniz için her-, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar uygulama. Şu an birazcık konuşamıyorum. Gerçekten hani mutluyum ve hani yattığım yerden para kazanacağım terimi bu olsa gerek. Yattığınız yerden para kazanacaksınız. Öğrenciler veya oyun oynayanlar oyuna rahat rahat para atabilirler. Mesela iki yüz T L çekeceksiniz. Bu iki yüz T L size çok rahat bir şekilde yetecek arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, benimle birlikte herkes kazansın. Ee, herkese iyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten aniden çektim. Hiçbir şeyim yok hatta hani, e, ekran kaydını bile şu an, e, almakta biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun ya. Çok bir şey değil. Bu kadar yardım ediyoruz. Herkese iyi akşamlar. Kanalıma abone olun mutlaka.